Maksude, ben Pierre'le bir kere daha konuşacağım, merak etme. Galip Bey'in durumu en az senin kadar beni de üzüyor.
Kenan, ben sana bir şey söylemek istiyorum ama nasıl diyeceğimi bilmiyorum.
Rahat ol lütfen Maksude, çekinme.
Yok, çekinmekten değil de geçen gece Adem'in Aziz'le ilgili söyledikleri. Mustafa'nın ölümüne onun sebep olması. Bir tarafım Adem haklı diyor. Aziz'in suçu. Bir tarafım da işte haksızlık ediyorsun çocuğa diyor. Şimdi bu babamın başına gelenlerden de sonra bilmiyorum, fikirlerim karma karışık, ne düşüneceğimi bilemiyorum.
Kolay şeyler yaşamıyoruz Maksude. Sen de bunlardan etkileniyorsun. Çok normal. Lakin geçmişi geçmişte bırakmak en iyisi bence. Değiştiremeyeceğin olaylara takılıp kalmak kederini büyütür sadece, başka bir işine yaramaz.
Geçmiş değiştirmek değil amacım. Ama geçmişten öğrenebileceğim şeyler var Kenan. Benim amacım bu. Gerçeği bilmek istiyorum. Hadiseleri doğru değerlendirebilmem lazım. Bunu yapamadığım sürece hayat beni nereye savurursa oraya gidecekmişim gibi geliyor. Ben savrulmak istemiyorum artık Kenan.
Anlıyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Lakin dediğim gibi geçmişi geçmişte bırakmak gerek. Önüne bakman gerek. Mevcut yaşantına uyum sağlaman gerek. Maksude, hayatına gerçek anlamda girmeme müsaade edersen sana nasıl dayanak olduğumu göreceksin. Ben senin yanındayken savrulmazsın.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Vallahi bunca şeyden sonra dışarı çıkmak o kadar iyi geldi ki. Teşekkür ederim yemek için de.
Rica ederim, ne demek? Her zaman. Bu kadar iyi geldiyse sana daha sık yapalım.
Fırsat bulabilirsek.
Bence istedikten sonra fırsat bulabiliriz. Yeter ki doğru yere bakalım.
Bakacağım Kenan. Bakacağım, bundan sonra geleceğe bakacağım. Lakin geçmişte de kıymetli şeyler var. Onları da muhafaza etmek istiyorum.